Zamanın birinde doğunun en zengin topraklarına hükmeden büyük bir kral vardı. Gücü dillere destandı. Sarayı bulutlara değecek kadar yüksek, bahçeleri cennet gibi güzeldi. İnsanlar onun adını korkuyla anar, onun önünden geçerken başlarını yere eğerdi. O ise her gün aynaya bakar, tacını düzeltir ve şöyle derdi: Ben bu dünyanın gerçek sahibiyim. Bu topraklar, bu taht, bu insanlar hepsi bana ait. Günler geçtikçe bu kibir kalbini sarar, ruhunu bürürdü. Sadakatin yerini gurur, merhametin yerini ihtiras almıştı. Bir sabah sarayının önünde eski, yıpranmış giysili yaşlı bir adam belirdi. Elinde çatlamış bir baston, yüzünde derin çizgiler, gözlerinde ise zamanın sırları vardı. Bu adam halkın dilinde hakikat yolcusu olarak bilinen bir bilgeydi. O öyle biriydi ki konuştuğunda kalpler sarsılır, sustuğunda vicdanlar konuşurdu. Saray muhafızları onun kim olduğunu bilince yol verdi. Kimse cesaret edip onu durduramadı. O yaşlı beden ağır adımlarla sarayın içine girdi. Lüks koridorlardan, altın kemerlerin arasından geçerek doğrudan taht odasına yürüdü. Kral karşısında bilgeyi görünce saygıyla ayağa kalktı. "Ey bilge zat, hoş geldin. Ne istersin benden? Ne dileğin varsa söyle, yerine getireyim." Bilge bakışlarını kralın gözlerine dikti ve duru bir sesle şunları söyledi. "Bu handa bir gece konaklamak isterim." Kral bu söz karşısında kaşlarını çattı. Alayla gülümsedi. "Burası han mı ki? Bu benim sarayım. Devletimin kalbi, kudretimin merkezi." Bilge hafifçe başını eğdi ve sakince sordu. "Peki senden önce burada kim oturuyordu?" Kral hafifçe içini çekti. "Rahmetli babam bu tahta hüküm sürdü ama öldü." Bilge bir adım daha yaklaştı. Ondan önce dedem bu sarayı o yaptırdı ama o da şimdi toprağın altında. O an bilge yavaşça bastonunu yere vurdu ve ses tonunu biraz daha yükselterek şöyle dedi. O halde burası gelip geçilen bir yermiş. Kimse sonsuza kadar kalamamış. Herkes bir süre hüküm sürmüş. Sonra çekip gitmiş. Geriye sadece isimleri kalmış. O zaman ben neden buraya han demeyeyim? Madem kalıcı değilsin, madem senden öncekiler gibi sen de öleceksin. O zaman bu sarayda tıpkı bir han gibi geçici değil mi? Kralın yüzündeki gülümseme silindi, gözleri buğulandı. O anda tahtının ardında yıllardır astırdığı büyük bir tabloyu hatırladı.
Kendisini taç giymiş şekilde resmettirdiği, ayakları altında halkın olduğu o tablo ne kadar anlamsız geldi gözüne. Bir an içinde fırtınalar koptu. Vicdanı konuştu. Ama bilge henüz sözünü bitirmemişti. Ey hükümdar! Saraylar yükselebilir, altın duvarlar örülebilir. Ama hiçbir insan toprağın altına sarayıyla, tacıyla giremez. Hepinizin sonu bir kefendir. Ne tahtın gelir seninle ne de hazinen. Giderken yalnız kalırsın. İşte gerçek saray orada inşa edilir. Mezarda, kıyamette, ahirette. Bilge sonra cebinden eski, yıpranmış bir mendil çıkardı. İçinden de siyah bir taş parçası çıkardı. Kral merakla sordu. Bu da nedir? Bilge taşı göstererek cevap verdi. Bu babanın mezarından aldığım topraktır. Bir zamanlar bu sarayda hükmeden adamın şimdi çürümüş kemiklerinin altındaki toprak. Sen de onun yanına gideceksin. Unutma, ölüm en sadık habercidir. O anda kralın ayakları titredi. Sırtından ter boşaldı. İlk defa o sarayın ihtişamı ona bir zindan gibi dar gelmeye başladı. Kalbindeki kibir çatladı. Gözyaşı göz pınarlarına dayandı. Sonra kısık bir sesle şöyle dedi. Ey bilge, bugüne kadar ne çok aldanmışım. Ne çok sahip sandığım şey varmış. Oysa ben, ben de bir misafirim bu dünyada. Bilge tebessüm etti. İşte şimdi hakikate dokundun. Unutma, gerçek zenginlik malda değildir, kalptedir. Gerçek saltanat nefsi yenebilmekte. Gerçek saray imanla inşa edilendir. Ve sonra bilge döndü. Bastonuna yaslanarak saraydan dışarıya çıktı. Ardından sessizliğe bürünen bir taht, yere düşen bir kibir ve gözleri yaşlı bir kral kaldı. Kral o günden sonra sarayın bir köşesini mezar gibi karanlık bir odaya çevirdi. İçine altın koymadı. Sadece bir kefen, bir Kur'an ve şu sözleri yazdırdı duvara. Bu dünya bir han, gelen geçer ama ebedi yurtta konaklayan kalbiyle inşa edendir.